Köpeğim on iki Mayıs günü e, kayboldu. Gece vakitinde geldi. Şu an kaşıyor zaten. E, geldiğinde e, kan vardı. Her yere kan saçıldı. Sonrasında kontrol ettiğimizde de hayvanın arka bölgesinde, özellikle anal bölgesinde çok ciddi kanamalar, genital bölgesinde de şişlikler vardı. Muayene sonrasında da hayvanın e, bir insan tarafından cinsel istismara uğradığı e, söylendi. Bugün kontrole gidecek. Konya'ya muayeneye gidecek D N A ve sperm. Bu olayın e, kapanmamasını ve yapanların bir an evvel bulunmasını istiyorum. Ben Serap Koç, burası Yeşilova kasabası. Burada doğdum ama İstanbul'da yaşıyorum. Bir de köpeğim var Maya isminde. on iki Mayıs sabahı sabah dokuz ellide kameramız var. Evde kameramız var. Kameradan kontrol ettiğimizde annemle beraber çıkıyor. Henüz mamasını yemiyor. Normalde mama, Maya'nın rutini yani o yirmi dakika gezer gelir, sonra mamasını yer ve evin siz de görüyorsunuz bahçesinde genelde takılır. O gün annemle beraber çıkıyor ve bir daha hiç kimse görmüyor. Yani on yirmi civarında ilerideki bir evin kamerasında gözüküyor ama o yolu tekrar kullanarak dönmüyor bir daha. Sonrasında da gece yirmi üçü on geçe eve geri döndü. Yaklaşık olarak on üç saat Maya kayıptı. Bu süreçte tabii biz aradık. Çok aradık, evet. Sonrasında sabah Maya'yı kontrol ettiğimizde, çünkü balkonda kanlar vardı. Gece fark edilmemişti bu durum. Maya'nın hareketlerinde de çok anormallikler vardı. Maya hiç yerinden kıpırdamıyor, yemek yemiyor, su içmiyordu. Ma- Maya'yı kontrol ettiğimizde de anal bölgesinde ve genital bölgesi, daha, daha çok anal bölgesinde kanama, genital bölgesinde büyük şişlik, anal bölgesinden bir sıvı gelmesi ve büyük bir anal bölgesinde de bir şişlik vardı. Veterinerimizi aradık, ön muayene yaptı. Hocasına da danıştı. Genel olarak bir insan tarafından tecavüze uğrama ihtimalinin çok yüksek olduğunu beyan etti. Bunun üzerine de biz yasal süreçlere başvuruda bulunduk. Haydi ekibiyle beraber süreç ilerliyor. Yani ben ağla, sürekli ağlamaklı oluyorum. Kafam karışık, uyku uyuyamıyorum. Zaten köpek hiç uyku uyuyamıyor geceleri. Sürekli onu kontrol etmekle geçiyor. Endişeliyim çünkü tekrar yapma olasılığı var diye. Tekrar bunu başka çocuk, yani çocuklara da yapma olasılığı çok yüksek. O yüzden sessiz kalmayı da düşünmüyorum. Bu nereye gidecekse gitmeyi de planlıyorum. Yani bugün çünkü bu insanların genel e, karakteristiği önce köpekle başlıyorlar, sonra çocuk, sonra kadına kadar gidiyor. Özellikle bu bölgede böyle bir şeyin yaşanması da beni çok şok etti. Çünkü hani Maya'nın ben gerçekten buralarda güvenli olduğunu düşünüyordum. Çok tedirginim, çok tedirginim. Köpeğim zaten büyük bir travma yaşıyor. Yani onunla ilgilenmekte de zorlanıyorum bu süreçte. Yani kendim bile çünkü sağlıklı düşünemiyorum. Evet, çişini yapamıyor, kakasını yapamıyor, inleyerek yapıyor bunları. Sürekli dilini yalıyor. Geceleri sürekli böyle seslerle ba- bağırarak uyanıyor, titriyor. Yani bunlar çok ürkütücü şeyler. Yani gerçekten çok şey hissediyorum. Böyle çok korkunç hissediyorum yani. Şikayetçi oldum, evet. Soruşturma başlatıldı. Bu kapsamda Maya Konya'ya gönderildi. D N A ve sperm örneği için dün götürüldü, tekrar getirildi. Yani karakol kamera kayıtlarını inceliyor. Yani pek bir şey bulamadıklarını söylüyorlar ama ben şaşırıyorum yani burada çünkü evlerin çoğu yeni ve çok fazla kamera var aslında yeni evlerde. Mutlaka bir yerde bir şey olacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden de üstünün kapatılmasını istemiyorum. Eklemek istediğim, umarım bulunur. Tek isteğim bulunması. Tek isteğim bulunması.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.